Kardeşlerim selamünaleyküm. Baba diyeceksiniz ki neredesin şerefsiz? Neredesin diyeceksiniz. Abi başımıza gelen belalar kardeşim, musibetlerden nefes alamadık ki video çekelim. Abi modum moralim olmadığı zaman bir şeyleri bahane edip video çekmiyorum kardeşim. Menopoza giriyoruz hemen. Agalarım ne zamandır video yok. Abi arabayı bir tamire vermişim, tamam mı? Tabi balık da alamıyorum. Niye kardeşim, ben balığı sipariş edemiyorum. Diyemiyorum adama kardeşim bana bir 3 tane Japon gönder diyemiyorum. Niye? Ölecek gönderiyorlar. Kaliteli göndermiyorlar. Kardeşim arabayı verdik tamire. Arabanın motorunu kardeşim bir jortingo etmişim. Ondan sonracığıma arabayı yaptırdık. En sonunda da kardeşim balık almaya gittim. Abi manyak balıklar getirdim. Güzel balıklar getirdim. Evinize direkt kargo yapabiliyoruz arkadaşlar balıkları ve garantili olarak gönderiyorum. Direkt eve kargoyla geliyor. Otobüs motobüs uğraşmıyoruz. Otobüs anasının nikahı olmuş çünkü. 500 TL muavine veriyorum. 200-250 TL yolda ben masraf ediyorum. Benim araba kamyon olduğu için çok yakıyor kardeşim. Ondan sonracığıma 750 TL geliyor. Lan ben 750'ye kargo yapsam her balığı bir kolye koyarım. Daha rahat gider lan kardeşim. Yani otobüsten daha rahat gider. Velhasıl kelam tabi öyle tutmuyor. Kargolar olunca daha ucuza geliyor. 150-200'e kargo gönderebiliyoruz. Şimdi arkadaşlarım neler getirdim, neler yaptım bunlardan bahsedeceğiz. Yoruldum da bugün. Koşturdum, oraya gittim, buraya gittim. Bir sürü balık getirdim. Arkadaşlar yatırımlık Japonlardan işte değişik etçillere, lepisteslere balıklar getirdim. Bu videoda hangilerini göstereceğim ben de tam olarak bilmiyorum ama bilginiz olsun. Yani hangi türlerin geldiğini öğrenmek istiyorsanız M Doray Instagram adresinden bakabilirsiniz. Orada Instagram'da ben hemen paylaşacağım zaten. Akşama doğru büyük ihtimalle. Agalarım o zaman siz like ve yorum yaptıktan sonra şu videomuza başlayalım. Like ve yorum adına kardeşim ki moralimiz yerine gelsin de video çekelim ya. Abi bir de çok sıcaktı. Gerçekten çekesi gelmiyor insanın. Şimdi o zaman bismillah diyelim ve bir 800 tane video çekelim. Ondan sonra bir 5 yıl bir daha çekmeyelim. Öyle oluyor gibi yani. Bir video çekiyoruz sonra kardeşim neredeyiz belli değil. Agalarım o zaman herkese tekrardan selamünaleyküm. Kardeşlerim değişikliklerin içerisinde nelerimiz var? <laughs> Abi bunları demiştim ya size damızlık yapacağım diye. Yemin olsun damızlığa çok az kaldılar. Yani bir iki ay daha bakarsam damızlıklar. Şurada gerçekten çok tatlı bir betam var. Şöyle bir göstermek istiyorum. Flaşımı da vurayım. Abi manyak bir beta. Almak isteyene eve kadar kargosunu yaparım. Ondan sonra vallahi kirvelerim. Aksolot videom vardı sözde. Aksolotum da şurada. Onu da size şöyle bir göstereyim. Abi aksolotum sadece bir tane kaldı. 40 taneydiler bunlar. Videosunu çekecektim. Ben videosunu çektim ama yükleyene kadar 39'u satıldı. Hatta bir tanesi de emaneten şurada duruyor. Kardeşim emanet işte yapıyoruz. Orada tavşana bakıyoruz. Orada aksolota bakıyoruz. Burada emanet beta'ya bakıyoruz. Pet otel gibiyiz kardeşim. Her iş her ayak bizde var. Ondan sonra arkadaşlar biz neler yapmışız? Aşağıya Yozgat'tan cikletlerim geldi. Tanesi 100 TL. Parmak kadar varlar arkadaşlar. Almak isteyenlerin bilgisi olsun. Erkek ciklet isteyenlere 150 TL.
Damızlık dişi isteyenlere tanesi 300 TL. Zaten buranın da birçoğu satıldı arkadaşlar. Onun dışında yukarı tarafta kendim balık üretecektim. Çünkü Kazımgil bu işi yetiştiremiyorlar agam, tamam mı? Dedim ki Mücahit bismillah de kendin başla. Oraya kadar yani balık gelene kadar arkadaşlar şimdilik buraya etçil attım. Bugün en iyisi bu etçilerden başlayayım. Abi nelerim var? Pekbos. Gerçekten müthiş bir canavar. Çok daha güzel oluyor. Büyüyor. Bu balık daha olduğu gibi kalmayacak. Yani şöyle söyleyeyim size, boyutlar şuralara kadar gelebiliyor. Yeter ki uygun alan olsun. Onun dışında arkadaşlar benekli köpek balığı. Abi bu her zaman gelmiyor. Hatta dükkana ilk defa getirdim. Onun dışında burada arkadaşlar 3 tane de buraya vatoz sallayacağım büyük boyutlarından. Arkadaşlar tabi bunlar artık toptancılara göre büyük olmuş. Kardeşim o büyükse kirven bu ne? Yani biz bunu 1000 liraya satıyoruz kirven, tamam mı? Bunu 3,5 isteyenler var. Boyuna bir bakın, kolum kadar balığın boyutu var. Şimdi arkadaşlar pekboslarımız satıldı. Tabi videomuza girmeden önce pekboslarımız satıldı. Burada arkadaşlar göreceğiniz balıkların içerisinden benekli köpek balıklarım, vatozlarım ve astronotlarım satılıktır. Öncelikle bilginiz olsun. Abi burayı biz bir de halletmeye kalktık. Ne oldu size, ben bu akvaryumun hakkında bir olay anlatayım. Arkadaşlar bu akvaryumun suyu şuraya kadar düşmüştü. İçinde midyeler ölmüştü ve ben de sallamıyordum açıkçası kokmadığından dolayı. 10-15 tane de midye vardı, sallamadım, tamam mı? Şimdi arkadaşlar buralarda midye öldüğü zaman canavarlar midyeleri yiyor, bir sıkıntı olmuyor. Burada tabi arkadaşlar ne olmuş? Midyeler suyu bozmuş, anasını satmış, içine koyduğum yıkıldı. Ondan sonra arkadaşlar ben de ne yaptım? Akvaryumu bir tamamen döktüm, boşalttım, kuruttum. Ondan sonra arkadaşlar akvaryum kendisine geldi. Ben bu akvaryumu bir ay falan neredeyse boş bıraktım. Ondan sonra dezenfektanladım. Ondan sonra deneme balığı attım. Deneme balığı da cortu çekmeyince, ki bu arkadaş neredeyse bir hafta 10 gündür burada cortu çekmedi. Hatta birkaç tane vardı, ben kalanlarını sattım bile deneme balıklarının. Arkadaşlar baktım balıklar sağlam, sıkıntı olmuyor. Akvaryum düzelmiş. Ondan sonra ben buraya kendime aslında ciklete anaç yapacaktım bu suyu. Bayağı da güzel güzel dinlendirmiştim. Neyse ben yine bu suya ciklet anaçlarımı atarım. Büyük ihtimalle arkadaşlar kendime şuradan Grasek arkadaşlar ayırdım. 10 tanesini bu suya ekleyeceğim. Çünkü bu su abi harbi harbi oturdu. Müthiş oldu bu su. Şimdi etçilerimizi koyacağız ama bunlar gittiği zaman ben burada ciklete bismillah diyeceğim, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar şurada balıklar var tabii. Çeşit çeşit balıklarımız var. Bunların sırası geldiğince videolarda göstereceğim sizlere. Bugün abi etçil yapalım. Şimdi nasıl oraya ulaşacağım kardeşim, yalan söyleyemedim. Çünkü kardeşim bir aydır video çekmiyoruz. Aa. Yoksa Mücahit Doray yalan mı söylüyor videolarda? Kardeşim doğru söylediği görülmemiş ki. Şimdi arkadaşlar oradaki 3 kevaşemizi akvaryuma göndereceğiz ama sen niye odamı temizlemiyorsun? Arkadaşlar biliyorsunuz bende astım var kardeşim. Alerjik astım. Aslında kıçım yiyince astımım var diyorum. Kıçım yemeyince puro içiyorum. Ben de anlamadım. Yani şimdi puro içince astım yok kardeşim, tamam mı? Ama ortamda sigara içilince bir astım tutuyor. Ben de anlayamadım. Yani arkadaşlarım diyor ki ya Mücahit diyor, sen diyor zengin hastalığına yakalanmışsın kardeşim diyor. Kardeşim ben diyorum ki Açlıktan öleceğiz. Adam bana neler anlatıyor ben de bilmiyorum. Şimdi burada neyimiz var? Pekbosumuza bir aşılama usulü yapalım. İnşallah portakalımızın anasını satmaz bu balıklar. Arkadaşlar Pekbos üstümüze düşüyordu. Gerçekten güzel, sevdiğim, daha evvelden getirdiğim bir balık. Terliğime selam olsun. Kardeşim dükkana gelir gelmez hemen terlik şekli yapıyorum. Çünkü anam ağlıyor sıcaktan. Gerçekten dışarısı kardeşim ejderhalar diyor ki 37 derece diyor, tamam mı? Giriyorum bakıyorum internete. İbine 37 ise benim dışarısı niye 42? Ben mi Ankara'da oturmuyorum, siz mi Ankara'nın derecesine bakmıyorsunuz? Bak güneş parlıyor anasını satayım, güneş parlıyor. Ben şuraya akvaryum yaptım kardeşim, tamam mı? Şimdi bu müşteri giriyormuş. Adamı da böyle böyle gösteriyormuş gibi olacak. Şimdi kardeşim ben şu akvaryuma bir su koydum. Nurlandı birader, nasıl parlıyor görüyorsunuz mu? Oğlum gitmeyin lan, nereye gidiyorsunuz lan? Nereye gidiyorsun kirvem? İtme, itme, ibine itme. Nasıl alacağız? Keşke kardeşim boyum 1.70 değil de 2.70 falan olsaydı da hayat beni yormasaydı. Kardeşim o zaman da gerçi değnekle yürürdük ya. O da fazlası da zarar. Birader anasını sattık ya. Şimdi kirvem bunların ısısı mısısı denkleşti. Zaten denkleşmeyen de denkleşecek. Halledeceğiz. Hemen bir kova şekli yapalım kardeşim. Balıklarımızı bir açalım. Kardeşim inanıyor musunuz? Video çekiyorum. Ben de şaşırıyorum. Ben de şaşırıyorum. Çoktandır yokuz. Yani yalan nasıl konuşuluyor unutmuşum yani. Tekrardan alışacağız. Biraderim şimdi astronot kardeşten başlayacağız. Yalnız şu para lastiklerini satasım var kardeşim. Bilmiyorum ki hangi zengin bunun adına para lastiği demiş. Kardeşim görüyorsunuz bizim gibi fukaralar para da kullanmıyor yani. Oğlum biz bu poşetleri insan gibi açsak da balık satarken kullansak. Ama nerede? Onun yerine hayvan gibi saldırıyoruz kardeşim. Sonra poşete para veriyoruz. İnanmazsınız. Kirvem şu poşetin tanesi 5 lira olmuş. Yo yalan konuştuk, o kadar da değil. Bokunu çıkarttık, tamam yalan konuşacağız diye de. Yani 3,5-4 lirası var arkadaşlar. Nereden biliyorum? Şimdi birazdan tartıya koruz size gösteririm kardeşim. Yani eğer açabilirsem. Yani kardeşim biz de biraz tasarrufa gitmeliyiz ya. Aldığımız dükkanın kardeşim ocağa kadar borcu var. Ocağa kadar ben. <laughs> Ocağa kadar kardeşim ikinci eli satıyoruz. Lastiği satacağız neredeyse ya. Ki satacağım da yani. Şimdi arkadaşlar astronotlarımızı şöyle bir şuteledik. Ondan sonra birazdan astronota bakarız. Astronot önemli değil. Şurada poşet konuşuyoruz kardeşim. Şimdi burada iki katlı poşet var, tamam mı kardeşim? Üstünde biraz da suyun da olduğunu düşünürsek 58 gram. Kilosu 175 TL. Anasını satayım 10 TL. Allah çarpsın bak 58 gram. Tabi bunun içinde biraz su vardı kardeşim, o kadar da değil. Yine yalan konuşmamışız gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi poşet valla 5 TL'ye geliyor. Yani içinde iki tane poşet var 10 TL. İnanmazsınız birader, adam bir tane balık alıyor, diyor ki abi büyük poşet yok mu? Yok kirvem. <laughs> Bu saatten sonra yok. Arkadaşlar ne getirmişim bir bakalım. Şurada estağfirullah kardeşim, sen nasıl bir astronotsun? Selamun aleyküm kardeşim.
Oğlum bir dur da şurada bir göstereyim la, bir pazarlayayım la, kendini bir çıkart, kendini bir göster. Arkadaşlar bunu almayın la, bu kevaşe çıktı la. Vay anasını, seni göstermeyeceğim lan. Seni meşhur edecektim lan. Gelsene oğlum. Arkadaşlar çok güzel bir deseni var ama balığın ahlakı yok. Her şey güzellik değil, biraz da ahlak da önemli. Arkadaşlar bu da güzel bir balığımız. Şimdi kirvem yanına şunları açacağız. Niye aynı yere açıyoruz? Çünkü arkadaşlar toptancı zannediyor musunuz ki farklı farklı şey yapıyor. Hepsine aynı suyu basıyor kardeşim. Biz de aynı yerden aldık. Oğlum çık lan, bu ne lan? Ben bir gün boyunca lastik açmayla mı uğraşacağım lan? Oha, Allah çarpsın, buradan yolu bir aldı. Arka tarafına düştü. O lastiği satacaktım lan. Tüh anasını satayım. Zarar ettik iyi mi lan? Kardeşim bir de bu poşeti tartmak istiyorum. Düşünsene adam balık videosu izlemeye gelmiş. Diyor ki kirvem diyor çoktandır yok diyor. Bir adam akıllı belki video çekmiştir diyor. Adam videoya bir giriyor. Anasını satayım Mücahit poşet tartıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Adam bizi niye izlesin ki? Mantıken ben izlemezdim yani. Kardeşim <laughs> su kardeşim gerçekten çok etki yapıyor. 14 lira 70 kuruş. Yani poşet tanesi 7,5 liraya çıktı. Toptancı batmış lan birader. Şimdi biz buradan ne getirdik peki? Şöyle bir göstereyim köpek balığımızı. Arkadaşlar benekli köpek balığı. Kardeşim kaç kişi görmüştü bunu? Bir hemen bir estağfurullah tövbe çekin. Çünkü her zaman göremezsiniz kardeşim. Hani derler ya, bir söz var. Kardeşim bunu gören ilk defa like atsın diye. Ananı satayım, ananı satayım. Isırdın mı? Bu ısırabiliyor. Öyle bir şey mi bu? Lan ırız bu, niye beni ısırdın şerefsiz? Şimdi bir daha elleşiyorum. Niye? Ağzıma tükürsün diye. Oğlum öyle ısıracak bir balığa benzemiyordu. Hadi madem ısırıyor bu ipneyi, ben niye tutuyorum yine tekrardan elimle? Kirvem ısırmadı, şimdi yalan konuşmayalım. Irıspılık yapmayalım. Bu büyük ihtimalle yan tarafı dikenli, tamam mı? Şunun yan tarafı dikenli. O diken bana battı, ben de bir 3,5 oldum yani, aynen. Şu yan tarafı yani ısırsa şu an anneannemize selam gönderirdi bu balık yani diye tahmin ediyorum. Yani şimdi yalan konuşmayalım, kameralara oynamayalım yani. Ama iyi elime battı yani ha. Kardeşim bu poşeti mecbur keseceğiz. Yapacak hiçbir şey yok maalesef. Neyle keseyim kardeşim, ayağım mı basayım, ne yapayım yani. Ya birisi bize yardım etsin ya. Ey ümmeti Muhammed, birisi içeriye girsin, şu poşeti kessin. Kardeşim şurayı da gösteremiyorum ki size. Orası çok kirli, çok dağınık ya. Kardeşim dükkana diyorlar ki neden böyle bir yer yaptın? Kardeşim dağınıklığı görmeyin diye. Burası benim yaşam alanım kardeşim, ben evden çok burada oturuyorum. Şimdi ben şurayı bir açayım geleyim. Agalarım bir şekilde balıklarımızı açtık. Şöyle bir göstereyim. Oğlum bu ne lan, bana batan batana.
Kardeşim şurada bir vatozumuz var. Biz tabi aşılamayı da yaptık. Suyun miktarı o yüzden arttı. Oğlum bir dur, bir sakin ol. İki insanlara göstererek satak lan seni. Lan nasıl bir adamsın la? Oğlum sizi satmayacaksam niye aldım lan ben? Arkadaşlar vatozumuza bak kardeşim. Çok güzel. L144 tül kuyruk kendisi. Borcumuz varken pet shopçular. <laughs> Arkadaşlar böyle şeylere inanmayın. Adam buna tül diye satan var ya. Buna dişi erkek diye satan var. Ulan ibine leoparın dişisini erkeğini nereden biliyorsun? Bir de bu boyutta. Kardeşim millet yalancı olmuş. Tek düzenli esnaf biz olmuşuz. Kendimi nasıl arada övüyorum ama. Oo, yaparım bu sporu. Arkadaşlar balıklarımızı şuteliyoruz. Kardeşim gitsinler oraya, temizlesinler birader. Sen vatoz musun? Değil. Arkadaşlar şu vatozu da alalım da hayrımıza, yani utanmazsak şuraya atalım da birisi de burayı temizlesin yani kardeşim. Herkes buraya giderse buraya kim gidecek birader? Orayı da ben mi temizleyeyim yani? Ahlaksızlar. Şimdi kardeşim balıklarımızı akvaryuma aktaracağız tabi. Bunlar da şaşkınlar kardeşim. Normalde geliyorlar, ben bunlara bir 15 santim akvaryum veriyorum. Adam şimdi 1,5 metre girince diyecek ki Allah'ım diyecek, burası YouTuber Pet Shop mu gerçekten? Kardeşim astronotumuz. Yalnız burada pekboslar güzel duracak. Pekbosumuzu bir alabilirsek elimize. Çok hızlı bir canlı abi ya. Abo, abo. Kardeşim yakalayamıyoruz ya, yakalayamıyoruz. Size bu video... Ana resmen batıyor lan bu iplerin şeyleri. Abi bir saniye ısırıyor gibi. Allah çarpsın ısırıyor hissiyatı geliyor. O da arkadaşlar yan tarafındaki dikeni çok sert, tamam mı? Kapattığı zaman kıstırmış oluyor. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu akvaryuma şöyle geçireceğim. Bir daha da kepçeyle atacağım. Çünkü elden fırttıracak gibiler yani. Ben size öyle söyleyeyim. Arkadaşlar benekli köpek balığımız da gelmiştir. Bilginiz olsun biraderim. Harbiden güzel bir tipi var. Akvaryuma bir hepsini salalım. Ondan sonra kevaşelerimizi bir inceleyelim. Gelirlerse eğer, teşrif ederlerse kardeşim içinde pekbosumuz da var. Bu ne oğlum, bir dur, duş almayaydık iyiydi ya. Arkadaşlar balıklarımızı şutladık. Tabi balıklar stresteler kardeşim. Birazdan açılırlar. O kirvem. Oğlum bunlar kalmış ya. Oğlum vallahi yan tarafı iyi dikenli ha. Aa, Allah çarpsın acıdı. Aa, Allah çarpsın acıdı. Tövbe kardeşim, bir daha buna dokunmam. Arkadaşlar ısırmıyor, yanlış anlaşılmasın. Sadece yan yüzgecini kapatıyor ipne, tamam mı? Nerede la o? Arkadaşlar şu yan yüzgeci var ya, bak şu yandan göstereyim. Yan yüzgecini kapattığı zaman şu yan yüzgeç var ya, onu kapattığı zaman o size bir giriyor. Onun dışında her şey güzel yani. Aa kardeşim ne acı çektim ya. Dur lan şurayı göstermeyek. Orayı gösterirsek yarın ne çekeceğiz lan? 1 milyon gün sonra bir daha video çekmem ha. Mecbur arkadaşlar göstermiyoruz. Her şeyi bir seferde gösterirsem dediğim gibi kirvem. Yarına ne video çekeceğim?
Arkadaşlar oğlum bunlar birbirlerini delmeden hemen atalım. Çünkü iplerin şeyi dikeni sert. Anasını sattığım vallahi tuttuğu gibi geçiriyor. Arkadaşlar neyse balıklarımızı geçirdik. Gerçekten iyiydi. Şu camımızı da bir silelim, flaşımızı da kapatalım. Balıklar kör oldu, biz de kör olduk. Ama parmağıma iyi battı ha. Yemin ediyorum parmağıma iyi battı. Şunun camını bir sileyim, flaşımı da kapatayım, geliyorum. Allah kardeşlerim bir 5 saniye geçti. 5 saniyeden sonra geri geldim diyormuşum. Şu flaşımızı bir kapatalım, belki daha iyi görürüz. Aa, şimdi çok daha güzel gözüküyor. Arkadaşlar vatozlarımızı şutladık. Astronotumuzu şutladık. Pek boslar orada. Bir tane cikletimiz orada. Ciklete bir şey olacağını zannetmiyorum. Allah büyüktür. Yardımcısı olur inşallah. Ne oluyor lan kardeşim? Bak, ipnelere bak. Vallahi yalnız beni iyi soktular ha. Vallahi arkadaşlar tipi nasıl ama? Gerçekten 10 numara. Bir de büyüyebilen bir tür arkadaşlar. Güzel bir balık. Bunların yemlenmesini falan da inşallah sizlere çekerim. Harbiden güzel, ilginç, hoş bir balık. Boyutları da arkadaşlar parmağımdan büyük. Zaten az önce elime aldım. Gördünüz kardeşim, mafya gibiler. Bildiğiniz her yerde geziyorlar kardeşim. Adam sert bir adam ya. Astronotlarımız kardeşim şekilli şukullu dolanıyorlar. Pekboslar daha yerine anca oturacak. Arkadaşlar bu balığın formu tipi bu şekilde, bilginiz olsun. Değişik kıvrımları olan bir balık bu. Ve arka tarafında daha da güzel bir göz çıkacak büyüdüğü zaman. Enteresan, güzel, hoş bir balık. Arkadaşlar ben şu an kaçıyorum. Artık bir dahaki videomuzu çekeceğim ben. Onu da yine yakın zamanda yüklerim. Agalarım kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bu balıkların tamamının arkadaşlar fiyatlarını büyük ihtimalle ben akşam hazırlarım. Instagram'dan paylaşırım, bilginiz olsun. Yani daha önümüzdeki gelecek olan videodaki balıkları da görmek istiyorsanız Instagram'dan görebilirsiniz. Onları da orada paylaşıyoruz. Hızlıca satıyoruz. Bilginiz olsun. Yalnız köpekler ortama adapte oldular. Çok güzel geziyorlar. Üçü bir arada kardeşim şekilli şukullu oldular. Kardeşim portakal orada artistlik yapıyor ama portakal seni burada öperler. Sen buradaki lepistessin kardeşim. Haddini hududunu bil. Bak sonra gelip de Müco Baba beni parnakladılar deme bana. Yani vallahi karışmam yani. Arkadaşlar vatozun birini de dediğim gibi şuraya salladım. O da şurada kendini kardeşim park etmiş. Şuraya bir iç motor attık. Hayrımız olsun dedik. Hayrımız güzel olmuş yani. Kardeşim bayağı çöpçümüz var la. Bunlar bir ay sonra inşallah tam damızlık yapacağız gibime gözük geliyor. Vatozumuz dehşet bir şey. Agalarım ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomuzda da şuradan bir şeyler göstereceğim. Hangisini açacağımı ben de bilmiyorum ama bakacağız kardeşim, duruma bakacağız.